Akif! Akif! Gelin lan gelin!
Baba.
Mesut abi.
Baba.
Ne oldu, ne var?
Sesleniyorum on dakikadır duymuyorsun ya.
Dalmışım oğlum. Ne yaptınız?
Kapatacağız hadi. Seni bekliyoruz.
Siz gidin. Ben biraz daha oturacağım.
Ne yapacaksın tek başına? Geçelim hadi eve. Ya da kalalım biz de.
Üf, gidin siz gidin. Ben Hüsnü amcanı bekleyeceğim, tamam mı? Biz laflarız biraz. Hadi.
Benle de laflayabilirsin ha. Ne zaman istersen. Ben buradayım yani.
Tamam tamam eyvallah mazlum.
Baba, iyisin değil mi bak?
Öf.
Aklım kalmasın.
Hadi hadi kalmaz hadi. Gelir birazdan.
Olur.
Ha, geldi işte. Ay. Hadi çıkın siz.
Merhaba Hüsnü amca.
Saygılar başkomiserim.
Merhaba çocuklar.
Biz kaçalım. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Kaldık mı biz bize usta?
Çay taze.
İçeriz.
En eski kabusum usta. Ta Nizip yolundan beri. Hasip Tahir, Necmiler.
Rahmetli Beşir.
Hepsi tek tek geliyor gözümün önüne. Resmi geçit gibi. Kader midir nedir? Akif Yüzbaşı yanımda. Adam zaten yaralı. Askerlerini kaybetmiş. Sıkışmış kalmışız orada. Bir kuytuda. Elimde öldü usta. Orada şehit düştü. Herifler dışarıda. İki adımda tepemdeler. Seslerini duyuyorum, yüzünü görüyorum, kafamı uzattı mı? Oh! Dedim bu sefer beklemeyeyim. Ben sıkayım kafama, olsun bitsin. Bunların eline düşeceğime.
Allah korusun.
Koruyormuş biliyor musun? Sonra bizimkiler geldi, komando birliği. Dağıtmışlar herifleri. Tam böyle basacağım tetiğe. Karşımda biri var. İlk önce tanıyamadım. Sonra bir baktım, Cemal karşımda.
Hı.
Oradan nasıl çıktık? Karakola nasıl gittik? Bir baktım Rıza Baba yanımda. İşte o zaman geldim kendime.
Yaşayacak günün varmış oğlum. Allah seni bize evladına bağışlamış, ne diyeyim. Geçmiş olsun kardeşim.
Hmm. Geçse usta, geçse bitse keşke. Kaç kez öleceğiz daha, kaç kez. Ne oldu? Zeliha üzdü seni, bu halin ne?
Biliyor musun mevzuları?
Duydum işte. Herif de sağlam değil dediler.
Değil usta, iş değil. Ama asıl biz çürükmüşüz usta.
Ya o ne demek, saçmalama ya.
Yok yok öyle. Kızımı tanıyamıyorum usta, Zeliş'imi. Lafımı dinletemiyorum. Ne ben, ne evdekiler, ne desek ters tepiyor. Aldım geldim merkeze. Herif katil ya, adım gibi biliyorum. Zeliha'yı çektik karşımıza, ben ayrı, ekip ayrı. Bana mısın demedi. Gözüne perde inmiş gibi kaptırmış kendini. Gitti bir de tanıklık etti. O gece beraberlermiş. Yırt herif. Elini kolunu sallaya sallaya çıktı.
Ya bir şekil buluruz alırız adamı ya. Sıkma kendini bu kadar usta.
Derdim o değil artık usta. Ben kızımdan oldum. Evladımdan, ilk göz ağrımdan. Hepimizi aldı karşısına usta. Bir sildi bitirdi. Kirpiğine kıyamadığım yavrum. Herifin biriyle şimdi. Allah bilir.
Ya şş, tamam yapma yapma gözünü seveyim ya.
Beceremedim ben usta. Rahmetliden sonra tutamadım ailemi bir arada. Dağıldık bak. Suat olsa böyle mi olurdu? Beceremedim usta.
Pardon.
Uzun süredir yürümediniz. Şimdi kaslarınızı güçlendirmeniz lazım.
Ay vallahi iyi oldu. Yat yat özlemişim yürümeyi. Ama sizin bana eşlik etmenize gerek yok aslında. Ben başımın çaresine bakarım.
Peki, siz devam edin. Ben gelirim birazdan.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Affedersiniz.
Ne oldu delikanlı?
Geçmiş olsun abi. Ders çalışacağım da yer arıyorum. Kusura bakma.
Tamam, hadi bakalım.
Öf, her yer dolu.
Hayırdır? Sen kendine boş oda mı arıyorsun?
Evet, nereden anladın?
Ben polisim. Benden kaçmaz. Adın ne senin?
Kerem, senin?
Ben de Selin.
Odayı bulunca ne yapacaksın Kerem?
Ders çalışacağım.
Aa.
Bir sürü ödevim var. Babamın odasına hasta girip çıkıyor. Kafam dağılıyor. Kafeterya da çok kalabalık.
Hmm. O zaman baban doktor senin burada.
Evet. Sen sahiden polis misin? Silahın var mı?
Sen boş ver şimdi silah. Bak ne diyeceğim ben sana. Benim oda müsait. İstersen orada çalışabilirsin.
Harika olur ama seni rahatsız etmem değil mi?
Mm-mm, etmezsin, merak etme. Hatta istersen ben ödevlerinde sana yardım bile edebilirim.
Benim ödevler biraz kazıktır ama dene istersen şansını.
<laughs> Biraz ukala mıyız acaba? Hadi gel, burası. Aç bakalım kapıyı. Aferin sana. Geç, onu çekeriz şimdi şuraya. Ha, bence bu soru kolay, yaparsın. Ama zor geldiyse bir daha okuyalım.
Gerek yok, ben anladım. Cevabı yazdım bile bak. Öğretmen çok beğenecek.
Aferin sana. Sen bayağı akıllıymışsın Kerem.
Senin de yardımın oldu, yoksa bu kadar çabuk bitmezdi bu ödevler. Teşekkürler Selin abla.
Rica ederim. Ne demek? Ben ilkokul ödevlerinde çok iyiyimdir.
Belli belli.
<laughs>
Hadi diğer soruya geçelim.
Hadi geçelim bakalım. Benim vaktim bol nasılsa.
Oley!
Hadi yaz bakalım şimdi.